Susmayacağız. Halkımız için doğru olanı nefesimiz yettiğince haykıracağız. Şimdi Halk T V'ye omuz verme zamanı. Sahip çık ki büyüsün. Gündem belirleyen cesur yayınları, haberin onurunu koruyan programları, baskıya boyun eğmeyen programcıları ve kalemi kırılmaz yazarlarıyla Halk T V gücünü yine halktan alıyor. Siz değerli izleyicilerimize güveniyor. Şimdi omuz omuza verme zamanı. Şimdi birlik olma zamanı. Halk gönüllüleri için Halk T V'mizin kalemi kırılmaz yazarlarından sizler için dev bir kitap seti hazırladık. İşte muhteşem eserler. bir. Kalemin onurunu koruyan, yıllardır yazıları ve cesur televizyon programlarını beğeniyle takip ettiğiniz Türkiye'nin gururu araştırmacı gazeteci, haber programcısı Uğur Dündar'ın son kitabı Pazarlık Yok. iki. Korkusuz televizyon programcısı Cesur Kalem, herkesin beğeniyle izlediği, yorumlarıyla halkın sesi olmuş Halk T V Genel Yayın Yönetmeni Hakan Aygün'den dev bir kitap, Halk Çocuğu. üç. İnsanlık onuru, halkının yanında durmak, hak aramaktır. Değerli yazar, halkımızın vekili Barış Yarkadaş'tan Aksaray'ın Sırları. dört. Yazıları ve programlarıyla izleyenlerin gönlüne taht kurmuş Gürkan Hacır'dan Cumhuriyet'in Devrim Hikayesi. Çoban Ateşi. Bitmedi. Bize gönül veren ve desteklerini esirgemeyen Halk T V izleyicilerine özel muhteşem hediye seti. bir. Bu zor ve önemli günlerde bizi yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen Halk T V gönüllülerine Halk T V Onur Belgesi. iki. Atatürk imzalı kaliteli tükenmez kalem. üç. Üzerinde atamızın resmi ve gençliğe hitabesinin bulunduğu kaliteli not defteri. Bitmedi. Selda Bağcan'ın Halkım albümünü hediye ediyoruz.
Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost?
Halkımız Halk T V'ye sahip çıkıyor. Gelin hep birlikte gücümüze güç katalım. Bizi hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli. Halk gönüllüleri için Halk T V'mizin kalemi kırılmaz yazarlarından sizler için dev bir kitap seti hazırladık. İşte muhteşem eserler.
bir. Kalemin onurunu koruyan, yıllardır yazıları ve cesur televizyon programlarını beğeniyle takip ettiğiniz Türkiye'nin gururu araştırmacı gazeteci, haber programcısı Uğur Dündar'ın son kitabı Pazarlık Yok. iki. Korkusuz televizyon programcısı Cesur Kalem, herkesin beğeniyle izlediği, yorumlarıyla halkın sesi olmuş Halk T V Genel Yayın Yönetmeni Hakan Aygün'den dev bir kitap, Halk Çocuğu. üç. İnsanlık onuru, halkının yanında durmak, hak aramaktır. Değerli yazar, halkımızın vekili Barış Yarkadaş'tan Aksaray'ın Sırları. dört. Yazıları ve programlarıyla izleyenlerin gönlüne taht kurmuş Gürkan Hacır'dan Cumhuriyet'in Devrim Hikayesi, Çoban Ateşi. Halk T V gönüllüleri için hazırlanmış olan bu set kısa bir süre için sadece doksan dokuz lira. Evet, yanlış duymadınız. Ayda on iki lira taksitle sadece doksan dokuz lira. Gelin hep birlikte Cumhuriyetimize ve onun değerlerine değer katan Halk T V'ye sahip çıkalım. Halkımızın gururu olan, doğruluktan, dürüstlükten ödün vermeyen Halk T V'yi sizlerle beraber büyütelim, güçlendirelim. Susmayacağız. Halkımız için doğru olanı nefesimiz yettiğince haykıracağız. Şimdi Halk T V'ye omuz verme zamanı. Sahip çık ki büyüsün. Gündem belirleyen cesur yayınları, haberin onurunu koruyan programları, baskıya boyun eğmeyen programcıları ve kalemi kırılmaz yazarlarıyla Halk T V gücünü yine halktan alıyor. Siz değerli izleyicilerimize güveniyor. Halkımız Halk T V'ye sahip çıkıyor. Gelin hep birlikte gücümüze güç katalım. Cumhuriyetimize ve kanalımıza sahip çıkacağınıza inanıyoruz. Kanalımıza sahip çıkalım. Sahip çık ki büyüsün. Halk T V gönüllüleri için hazırlanmış olan bu set kısa bir süre için sadece doksan dokuz lira. Evet, yanlış duymadınız. Ayda on iki lira taksitle sadece doksan dokuz lira. Sahip çık ki büyüsün. Bizi hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli halk gönüllüleri nokta com.